Merhaba arkadaşlar, kolektif açılımda İskambil falı. Hemen başlıyorum. Evet, karo beşlisiyle başlıyor. Karo beşlisinin anlamı mutluluk, başarıyla işarettir. İyi yönlü değişiklikler yapacağımızdan bahseder. Eğer ki aklınızda herhangi bir yapacağınız bir proje varsa, bu hangi konuyla ilgili olursa olsun, bu kartımızla beraber yeni projede başarılı olacağınızdan bahseder. Hemen yandaki kartımız Vali sineklisi. O da bu kişi ateş elementlidir. Bu kişi koyu renkli saçlı bir insan olabilir. Tabii uyanlar için söylüyorum. Bu kişi iyi kalpli bir insandır ve büyük ihtimalle eğer hoşlandığınız bir insan yoksa böyle bir insanla karşılaşma olasılığınız yüksek olduğunu gösterir. Ayrıca maddi açıdan da bir beklentiniz varsa o beklentilerinizin olacağını gösterir. Karo asıyla beraber yapacağınız projede ya da atacağınız bir adımda belki böyle bir insanın desteğiyle bir yerlere gelebileceğinizden de bahseder. Sinek beşlisi çok istediğiniz bir şey varsa, alacak bir şeyiniz varsa bunu çok uygun bir fiyata alabilirsiniz. Mesela diyelim ki fiyatı çok yüksektir. Büyük bir indirim ya da fırsatı olabilir. Bu mal mülk ne her şeyle ilgili olabilir. Araba olur, tarla olur, yani ev olur. Ufak şeyler de olabilir. Her şekilde ucuza alacağınızı, büyük bir fırsat yakalayacağınızdan bahseder. Ayrıca yine arkadaşlıklar da edinebileceğiniz gibi düşman olan insanları da daha yakından tanıyor olacağınızı gösteriyor. Yine bu kart daha çok iş ortaklığı ile ilgilidir. Karo ikilisi. İş ortaklığı ya da bir ilişkilerle ilgili bir değişiklik yapacağınızdan bahseder. Ama dikkat etmeniz gereken hemen yandaki kart maça altılısı. Diyor ki değişiklikler yapacağınızı, işle ilgili büyük bir değişiklik yapacağınızı ve gerekirse belki şehir dışına çıkmak gibi bir olasılığınız olduğunu gösterir. Kupa üçlüsü çok güzeldir. Kupa üçlüsü iyi şöyle aşk ve mutluluktan bahseder. Eğer ki hayatınızda bir insan varsa aşkınızı tazeleyebilirsiniz. Daha da güzel bir ilişkiye doğru gidebilir. Karo üçlüsü dikkat etmeniz gereken bir şeydir. Bu aşkla ilgili ise şudur. Eğer ki bu aralar aranız kötüyse daha dikkat etmeniz gerektiğini, daha kibar davranmamız gerektiğini, yani tartışmamak adına biraz bazı şeyleri alttan almamız gerektiğini, yoksa bu şekilde giderse sivri dillerimizi konuşturursak aramızda kötü gidişatın kötü olacağını gösterir. O yüzden biraz kendimize dikkat etmemiz gerektiğinden bahseder. Eğer iş bekleyenler varsa, yeni bir iş falan diyenler varsa iş değişikliği de olabilir bu. Bu kişiler yeni bir iş ifade eder ve Çıkacağınız bir seyahatte, eğer ki bir seyahat düşünüyorsanız, bir yola çıkacaksanız da bir insana karşılaşma olasılığınız çok yüksektir. Bu şekilde kartın anlamı budur. Genel anlamda işle ilgili büyük değişimler, projeler ve iyi anlamda adımlar atılacağını gösteriyor. Aşkla ilgili de uyarılar veriyor. Eğer ki aranız kötüyse aranızı düzeltmek için bazı şeyleri altta almanız gerekiyor. Eğer ilişkiniz bittiyse bunu da düzeltmek için bazı fedakarlıklar yapmanız gerektiğinden bahseder. Bu kadardı. Teşekkürler.